Herkese Bülent Ecevit Üniversitesi'nden günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Üniversitenin güzelliği orman şurada.
Evet.
Üniversite burada, deniz aşağıda.
Aynen. Manzarası çok güzel. Hele var ya şuradaki manzara tam denize sıfır böyle. Saatlerimiz 10'a 20 var. Randevumuz 10.30'da. Kan vereceğiz. Barış şuradan gidelim. Direkt şeye gideceğiz çünkü. Hasta kabule. Geldik bakalım. Buralarda da her yerde tadilat var yalnız. Bak şeyde psikiyatri bölümü de yenileniyor. O yüzden park da sıkıntı, her şeyde sıkıntı. Gidelim bakalım. Dün hiç video çekmedim. Ben de biraz böyle kötü oldum. Yattım, dinlendim, ilaç aldım, ıhlamur içtik beraber. Hep beraber <laughs> ailece. Yaren daha iyi tabii. Barış da birazcık daha iyi değil mi?
Hı hı.
Çok şükür. Bugün ben de biraz daha iyiyim ama ilaçlarla sanırım. Hadi geldik bakalım. Barış kan sırası beklerken şu yavrum inşallah bulunur da ne oldu, kimin yaptığı. Buralar 2 gündür iyi arkadaşlar. Çok kalabalık değil Allah'tan. Evet, saatlerimiz 11'e geliyor. İşlerimizi hallettik, kanı verdik. Şimdi gideceğiz, kahvaltı falan yapacağız. Öğlen 2 gibi tekrar geri geleceğiz. Sonuçlarımız çıkmış olacak. Bu arada kültür de alınmıştı. O da temiz geldi şükür. Zaten Barış da böyle ne demişti ya, unuttum. Enfeksiyondan dolayı bazı değerler çok düştüğü için hani ondan mı hastalıktan mı onu araştırıyorlar anlayacağınız. Bugün belli olacak inşallah. Ekmek alıp evimize gidelim hadi bakalım. Her zaman dediğimiz gibi Allah buralara düşürmesin, eksik etmesin.
Ama iyiyim ya. O ilk İlk gün, 2 gün falan, 3 gün çok kötü.
Heh? Evet, şimdi daha iyi hamdolsun.
Ben hastaneye gitmem ya.
Aynen, asla gelmez, bir de öyle bir şey vardır. Yani demek ki kendini sen sür. Barış sen sür ya.
Ben hastayım.
Yalan söylüyor. <laughs> Gelirken o sürdü. Hastayım diyor. Barış Bey Berrak'tan simit alacak, onu bekliyorum bakalım. Arabayı da istop ettirmedim, gelsin. Hemen gidelim, güzel çayımızı demleyelim. Bu ikinci kere gitmeler zor oluyor işte de. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle 101'den güzel nektari buldum, aldım. Pipetli bardak gelmiş üçlü 115 lira. Gelmişken de bakıyorum, sizlere de çekiyorum. Seven arkadaşlarım var, sevmeyenler bu bölümü atlayabilirler. Şöyle tepsi var. Karnıyarık tenceresi gelmiş. Şunları Muhammed diyordu. 50 mi? Öyle bir şey, evet. Ben şimdi bataryayı değiştirdiğim için şöyle baharatlıklar gelmiş üçlü. Bu neymiş? Sıvı sabunluk. 299 lira. Şuna bir bakalım nasıl bir şey.
He, şey bu. Altı demir ama
Yani
bilmiyorum ki. Şu şekilde. Şunlar cam olsaydı alınırdı da. Yaren'e söyleriz bakar. Kırtasiye ürünleri gelmiş de. Lavalar ne kadar olmuş? Döküm tencere 1450. Başta kırtasiye malzemelerine bakıyor da.
bir dakika.
Soda aldı. Gidelim, burada başka, bundan başka meyve yoktu.
İyiymiş, alayım mı?
Al, aha, güzelmiş. Şöyle üstümüzü değiştirdik. Şu dünkü ıhlamurumuz, bayağı ıhlamur içtik. Ihlamurun sonuydu. Yaren de ayağıma kramp girmiş de babası buz verdi. Şimdi arkadaşlar patates kızartayım dedim. Simit aldık gelirken. Odun ekmeği yoktu da dönüşte alacağız. Dünkü patates değil mi bu ki ya?
Hı?
Dünkü patates değil mi? Dün böyle şey yaptık biz. Soslu patates biber kızarttık da patatesimiz çok güzeldi. Bilmiyorum, Kilimli pazarına gidelim diyorum Barış'a. Eğer yorgun olmazsak, halimiz olursa tabii ki. Öyle bakalım. Kahvaltılıkları çıkaralım. Şöyle çayı da koyayım. Arkadan süpürge sesi geliyor olabilir. Patates kızartacağım. Kahvaltılıklar çıkaracağım. Domates, salata, biber. Daha sonra, ha bak biberim de az. Pazara gitsem çok iyi olacak bugün. Simitimiz var. Allah daha çok versin. Rabbim herkese çok versin. Kurban olduğum Allah bize verdiği gibi herkese alım gücü versin. Bu arada yarın 30 Ağustos Zafer Bayramımız. Gerçi kapanışta yine kutlarım ama Zafer Bayramımız kutlu olsun. Ulu Önder Atatürk'ümüz ve silah arkadaşlarının ruhu şad olsun. Bütün bu vatan için canını feda eden şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. 30 Ağustos burada da çok güzel coşkuyla kutlanıyor böyle akşamları. Hatta biz çocukken şey olurdu. Yani çocukken değil de sitedeyken böyle bekarken askerler yürüyüş yaparlardı meşalelerle. Şimdi onlar oluyor mu bilmiyorum burada. Evet. Bu tamam. Çayı da demleyeyim.
Yağ kızdı. Şimdi şöyle alayım. Böyle simiti de kesmemişim. Soframızı kuruyoruz. Böyle kahvaltımızı yaptık. Ocağı daha silmeden buraya biber ve patlıcan dolması koydum. Vakit eğer olursa gitmeden bunu fırına atasım var ama yetişir mi bilmiyorum. Bugün böyle cam cezvemle yapacağım. Herhalde bir senedir falan hiç kullanmadım. Şimdi suyumu ekleyeyim, kahvemi de alayım. Sizlerle beraber kahvemizi yapalım arkadaşlar. Sodaları da dolduralım. O esnada da hemen dolmalar pişer. Dünden çorbamız var zaten burada. Onu da ocağın yanından alayım. Bir tencere dolusuydu. Gece de ısıttım, Barış'a yedi. Şöyle yapayım da şurada dursun. Hep makinede yapıyorum ya. Cezvede kahve yapmayı unuttum valla. Barış şekersiz mi yapayım? Evet. Yanına çikolata koyduk zaten. Yalnız kahve yeni açmadım. İnşallah bayatlamamıştır. Şöyle. 2'de çıkalım evden ki. Sonuç göstereceğiz ya. Orada da çok beklemeyelim dedik. Salı günü de öyle gitmiştik gerçi. Soda koyacağım.
Evet.
Ondan düşmez herhalde. İki damla gözyaşı karışır derin denizlere. Mis gibi kahvelerim hazır. Şimdi burada bir kahve keyfi yapalım. Dolmalar pişsin. Hastaneye gidelim bakalım. Döküm tencerede çok dolma yapmadığım için, daha doğrusu belki de ilk defa yapıyorum. Arada kontrol ediyorum dibini falan tutmasın diye. Şuraya da şöyle bir beyazlık gelmiş tencereye de. Kahve keyfine devam ediyoruz. Saat de 2'ye geliyor yalnız. Biz kahve keyfi yapıyoruz. Barış da diyor ki acele etme diyor. Ya gerçi 2 diye bir şey yok da. Değil mi? 2.30-3'e kadar orada doktorlar.
3.30'da. 4'te.
3.30 çok geç.
5.
Hastası olmaz giderse.
6.
Ha, 6.
7.
He he.
8, 9.
Tabii tabii.
10, 11.
Doktorlar da bizi bekliyor.
Hastası olmayınca gidiyorlar. Çağırtırız gerçi de. Neyse biz 2'de tam çıkarız evden. Oo, kayıklara bak Barış. İlerlere falan. Balık var demek ki.
Hı hı. Çok güzel ha.
Şimdi sen gör balık zamanı ama deniz kirli bugün. Senin yer temiz sadece sanki.
Evet, benim yer çok güzel gözüküyor.
Yine Radyo Turkuvaz ailesi olarak bizimle geçirebilir. O coşkuyu radyomuzda yaşayabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun.
Yok böyle bir acı varsa verin ilacı susmaya. İkimiz de bir aşkla tutuştuk. O zamanlar özeldi. İkimiz de bir aşkla tutuştuk. O zamanlar özeldi. Bu hikayeyi en başa sarsak.
Arabayı park ettik şimdi de. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Nasıl güzel Barış? Evet. Sonuç almaya gidiyoruz. Biz çıktık arkadaşlar. Kan değerleri bayağı bir düşmüştü ya. Biraz biraz yükselmeye başlamış. Ama yine söylediler kendini kötü hissederse tekrar geleceğiz. Yavaş yavaş iyileşmeye başladı yani. Ama dinlenmesi de gerekiyor. Dikkat etmesi gerekiyor. Öyle bakalım. Şimdi gidiyoruz. Hemen girdik çıktık. Hiç kimse yoktu bizim gittiğimiz bölümde. Böyle dolaşa dolaşa geldik. Size söylediğim gibi belki gideriz demiştik ya. Kilimli pazarına gidiyoruz. Biraz da dolaşacağız böyle.
Sevgiler, selamlar olsun.
Gidelim bakalım.
Zaferimizin haftasındayız, öyle değil mi? Güzel bir hafta. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarının ruhları şad olsun diyor.
Amin.
Sevgiler, selam.
Kilimli'ye hoş geldik. Arabamızı park ettik. Pazardan alışveriş yapacağız. Sonra gezeceğiz. Şu taraf. Barış'cığım. Aa, gördün mü ufak ufak salatalıklar. Şöyle geldik. Köylü pazarına bakacağız. İncir falan varsa. Kornişon 50. Biber de alacağım güzel bulursam. Şunu da kızartması güzel olur ha. Güzelmiş. Şöyle bir ilk bakayım. Ha, bak kokulu üzüm. İncir ama Barış, incir yok sanki. Cam gibi patlıcan görüyorsunuz. Aslında demin dolma yaptım ama bunu karnıyarık için alıyorum ya da başka bir şey yaparız. Nasıl güzel.
Bir kilo alayım. Biber şöyle 40 lira.
Bahçe değil mi?
Duymadı abla. Bahçe biberi değil mi diyor? Değil mi? Yarım olacak abla. Şöyle. Hayırlı işler sana. Sağ olasın. Al Barış.
Verdim kaçını.
Verdim. Salatalık. Bak köy salatalığı ama çok uzun. Ne yapardık biliyor musun Barış?
Hı.
Anneannem böyle <laughs> anneannemin bahçede olurdu.
Bilmem, <laughs> bilemem.
Derdi ki ben koparacağım, siz koparmayın. Biz de gizli gizli koparırdık, çalardık. <laughs> Allah rahmet eylesin. Ne güzel bahçeleri vardı ey gidi. Oraya bakmadık ama. Mantılara bakın, erişteler, silor değil mi? Silordu bu. Ellerinize sağlık. Kadayıf, yufka. Salatalık mı? Hayırlı işler size.
İstediğin gibi. İstediğin gibi.
Aa, şuradan alacağım. Kaç dedi abla?
Saçını sorun mu? Çekirdek mekirdek yok orada, arama. Daha yok bunlar. Çekirdek olmaz.
Semizotu bakın böyle küçük küçük ne güzel. 30 lira kilosu, 1 kilo alıyorum.
Buyurun efendim, bir kilo.
Şöyle. Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Sağ olun efendim.
Kabak ister misin?
Bak buna bak bak.
Hadi ne vereceksin ona?
Bak bu da pazara gelmiş. Niye gelmiş?
He, o da pazara gelmiş. <laughs> O da pazarı geziyor bizim gibi.
Gel buraya.
5 tane 50 mısır seçiyoruz. Güzel ama Barış. 2
Kaç tane mi alacağım?
3, evet. 4 5. Yo. Dolaba mı koyayım? Yo, 5 tane. Geçen koymuştum ben. Buranın şöyle giysi pazarı da varmış. Aa, geçen geldiğimde hiç dikkat etmemiştim. Şuralara kadar varmış. Biber 25 lira. Tam közleme şeyleri de. Artık başlamam lazım benim de yavaş yavaş, değil mi? 1 kilo alacağım şimdi ben de. Tamamdır. Evet, bir pazardan daha sonra. Bir pazar daha bitti. Pazarcılar.
Arkadaşlar bu bakın.
<laughs>
Yeşim'in en büyük özelliği pazarcı olması. Pazarcı.
Ben çok gurur duyuyorum vallahi, seviyorum.
Seviyor pazarcı.
Herkes.
Nerede bir pazar görse girmek istiyor. <laughs> İçinden geliyor pazara girmek. <laughs>
Şeyi hatırlıyor musun? Batman'da ilk sene, yani 3 sene köyde yaşadık biz. Pazar hiç yoktu. Elif'e selam olsun buradan. Beni izliyor Elifcan. Çerçici diyordu onlar. Bir tane araba geliyordu ama var ya, size yemin edebilirim böyle dönüp bakmazsınız sebzelere, meyvelere. Biz koşa koşa gidiyorduk. Çünkü hani bir şeyler geliyor ya böyle. Hiç unutmuyorum. Sonra Batman'a taşındık. Pazar buldu Barış bana. Yeşo sana bir haberim var. Pazar buldum <laughs> dedi. Ben de zannediyorum böyle Zonguldak pazarı gibi falan. Ama yine iyiydi değil mi? İyi kötü alıyorduk.
Tabii sen onu görünce gözün döndü zaten.
Aynen. Erdek'te bile tatile gitmiştik.
Pazarı görünce.
Pazar bulmuştum ben. Ya bilmiyorum, seviyoruz.
Şimdi bazı olanaksızlıklar içinde yaşayınca şey oluyor, neydi?
Her şey kıymetli geliyor.
Değerli oluyor.
Öyle arkadaşlar.
Bir de pazarı seviyor. Şeyi sever bu. Neydi?
Tabak, çanak, tencere.
Severim ben. Benim sevdiğim şeyler belli.
Küçücük şeylerle böyle mutlu olur.
Yani beni tanıyanlar zaten tanıyor da. Tanımayanlara da artık kendimi...
Pazar Sever Ev Hanımları Derneği Başkanı.
He aynen. Aynen. <laughs> Bir daha söyle.
Pazar Sever Ev Hanımları Derneği Başkanı.
Evet artık oyum ben. <laughs> İşin şakası bir tarafa. Pazar bizim kültürümüz.
Yok şaka değil zaten.
Ana babalarımızdan gelme. Önceden AVM'ler mi vardı arkadaşlar? Nereden alışveriş yapıyorduk? Pazardan alışveriş yapıyorduk. Neyse bakalım. Şimdi eşcağızım beni Kilimli'de dolaştıracak. Burada da böyle maden anıtımız. Evet, Fener Lisesi. Benim okulum. Şöyle tur atalım dedik Fener'de. Fener'i özleyenler. Arabayla da ilk defa geçiyorum. Ben hep genelde öbür tarafa geliyorduk ya Barış. Burası tek yön galiba. Burası böyle yeşillikler içindedir. Zaten çekmiştim sizlere, bilirsiniz Fener'i. Nasıl güzel.
Ne güzel gidiyor değil mi? Sonbahar geldi.
Aynen ya. Sonbahar geldi. Benim en sevdiğim mevsim ilkbahar. Senin?
Benim de ikram.
Yani burada bir şey var herhalde. Yo. Bir an dedim şenlik falan bir şey var zannettim de. Bak oturanlar görüyor musun? Ay ne çok yaprakları ağaç dökmüş.
Yapraklar ağaç dökmüş.
Ay pardon. <laughs> Ağaçlar yaprak dökmüş.
Evet bayağı ağaç dökülmüş.
Birazdan merhabalar Şevki'ye ben ev arkadaşım taşınıyorum diyor.
<laughs>
Bazen böyle yanlış konuşmalar olabiliyor Barış Bey.
Sizin bize iyi geliyor. Şevkiye Hanım'a
Serbest.
Hayır iyi ki ben fark ettim.
Allah kolaylık versin. Özellikle ev arkadaşım Ayhan için sizden bir şarkı istiyorum diyor göndermiş olduğu mesajında.
He vallahi öyle edit yaparken fark ediyorum onları ben. İşte benim çok sevdiğim evler.
O zaman sizlere de yeni evinizde mutluluklar diliyorum.
Ben anlatmışımdır size.
Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.
Annemin arkadaşı burada kalıyordu ve ben buraya gel gel geri geri geliyordu bak.
Çalacağım şarkıyı bakalım sevecek misiniz? Zeynep, o da bizi dinliyor.
Buralarda kalmıştım çocukken.
Yeğenim Ebru Tuba için sizden bir şarkı istiyorum. Yarın düğünü var diyor. Ona mutluluklar diliyorum.
Ya Fener.
Hadi bakalım nice güzel yıllarınız olsun.
Fener sokakları.
Hep birlikte. Ticaret Bakanlığı otomotiv satışlarını yeniden düzenledi. Yapılan yönetmelik değişikliği resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Sahte para kullanılması ihtimali nakit
Eve geldik. Saatlerimiz 5 oldu. İyi ki yemeğimi yapıp gitmişim. Zaten orada çoğunu gösterdim size neler aldığımı. Patates, soğan var. 3 kilo patates, 2 kilo soğan, 1 kilo semizotu var. Birazını hemen kıracağım. Salata yapacağım. Eşim çok seviyor. Biber var, patlıcan var. Şöyle çekirdeksiz üzüm var. Bunu buzluk için aldım. 1 kilo aldım.
Bamya var. Ay bamya diyorum. Barbunya var. Salatalık var. Ne aldık başka? Mısır aldık. Kavun 80 mi? 85 mi? 80 tuttu galiba. Burada da domatesimiz var arkadaşlar. Şimdi bunların hemen poşetlerini değiştireyim. Şunları balkona getirelim. Ondan sonra güzel yemeğimizi yeriz. Yarın arkadaşına gitti. O sanırım böyle akşam üzeri gelir. Yani akşam üzeri derken 8-9 gibi gelir. Biz yemeğimizi yeriz. Yaren gelince yer. Böyle bir ağzım falan bir acılaştı. Zaten tam iyileşmedim de. Öyle bakalım. Şöyle mısırlarımı ayıkladım. Akşam pişireceğim. Bir iki tane şöyle kabuğundan da koydum. Yıkayacağım. Ve burada bamyalar. Ay buna niye bamya diyorum ben bugün? Tövbe. Barbunyalar. Canım bamya da istemiyor. Sürekli barbunyaya bamya diyorum Barış. Bunları da ayıklayıp dolaba koyalım şimdi. Barış da sütle bisküvi seviyor. Onu yiyor.
Ben de sen bir müzik aç.
Aç hadi. Dur biraz daha alır. İstanbul'a gitmeden almıştım ya bunları. 4 tane. Biber falan da keseceğim inşallah. Evet, bu buzluğa. Şunu da yapacağım diye dolaba koymadım. Böyle gitmeden 2 tane yerleştirmiştim biliyorsunuz. Şuraya sığar mı? Sığar ama hiç zorlamayalım. Buraya. Aa, böreklerim de vardı bak, onları da görmüş oldum. Böyle rahat bir şekilde mesela şu olmasa yan yana bayağı sığar. Nevin ablacığım seni öpüyorum. Bugün resim atmıştı, o da almış. Şurada yapraklar var zaten. Daha bir sürü buralar falan dolacak inşallah. Biber falan keseceğim. Nasipse. Işıkları kapatalım.
Şöyle semizotlarını birkaç saattir suda bırakmıştım. Süzgece aldım. Sirkeli su koydum. En son dünden bu kadar yoğurt çorbamız kaldı. Şimdi bunu ısıtıyorum. Kıvamı böyle çok güzel olmuştu. Hatta Barış gece de içmişti. Bu da yapmış olduğum döküm tencerede dolma arkadaşlar. Bunu fırına atacaktım ama hem zaman olmadı hem de patlıcan belki fırında güzel olmaz diye düşündüm. Şimdi güzel salatamı yapayım. Karnımızı doyuralım. Dünden de birazcık böyle biberle patates kızartması var. Domates soslu, onu da çıkaracağım. Kavun da keseceğim. Daha ne olsun? Allah herkese çok versin. İnşallah kurban olduğum Allah. Bir midem bulanıyor da umarım inşallah Barış gibi olmam. Böyle geldiğimden beri midem bulanıyor benim. Eve geldiğimizden beri.
Motorlar gidiyor. Deniz nasıl güzel. Kapuz plajının oradan geçtik. Böyle o şeyi gitmiş. Aşırı kalabalıktı ya. Şu an tam güzel olmuş yani. Haftaya gidelim dedim Barış'la. Hem iyileşmiş oluruz. Allah nasip ederse. Maç da yapıyorlarmış. Şimdi gördüm de. İnşallah haftaya gideriz bakalım. Evet, hep mi Barış Bey bana diyecek hadi kalk, hadi üşenme, yürüyelim. Dedim Barış yürüyüşlerimize başlayalım ama kendimizi yormadan. Çünkü hala tam iyileşmiş değiliz. Bugün pazara da gittik malum. Araba geçsin de. Kilimli'de dolaştık ama az önce edit yaparken böyle neler çekmişim baktım. Editi daha bitirmedim. Kilimli'de yürüyüşlerimizi falan çekmemişim. Neyse bakalım arkadaşlar, yemek yendi. Birazdan bir mısır kaynatacağım. Çay demleyeceğim. Ondan sonra bulaşık makinesi çalışıyor. Çamaşır makinesi çalışıyor.
Kurutma sırada çalışacak.
Yürüyeceğiz. He?
Kurutma da beni çalıştır diyor.
Evet, kurutmaya atıyorum ya. Tamam yaz ama benim çok asacak yerim yok ya. Bir de kurutmaya alışınca insan çamaşır asmak istemiyormuş.
Hmm.
Ya ne bileyim, bunlar da bizi bekledi ha. Tövbe. Gerçekten arabalar bizi bekledi. Bir de havlular falan gerçekten kurutma da güzel oluyor. Yumuşacık oluyor ya. Geçen Barış'a da gösterdim. Kurutmaya atmamıştım havluyu. Böyle sert o kadar, ne bileyim, suratı silerken bile sanki böyle şey gibi değil mi?
Evet, jilet gibi.
Jilet gibi. Öyle arkadaşlar. Sadece bir iki tur yürüyeceğiz. Çok yürümeyeceğiz. Hava alalım dedik. Pazardan sonra çok da yorulmayalım. Hadi gidelim. Sokaklarımız böyle cıvıl cıvıl. Caminin ışığı da ne güzel yanıyor. Geçelim bakalım. Terlik de bir şey ses çıkarıyor. Evet, yürüyüşümüzü tamamladık. İstikamet evimiz, güzel çayımızı demleyelim. Mis. Eve geldik. İlk işimiz çay suyu koymak ve tabii ki şöyle 3 tane mısırı kırdım. Hepsi çok gelirdi. Cuma selası okunuyor. Şimdi bunlar kaynasın. Ay yakamadım. Şuraya koydum da şöyle rahat alayım diye, alabilirsem inşallah. Şimdi eşimle yiyeceğiz. Yaren birazdan gelecek. Şöyle tabağa koydum. Buhar oldunuz. Evet, mis gibi olmuş. Bize afiyet olsun arkadaşlarım. Evet, bayrağımızı astık. Yarın 30 Ağustos Zafer Bayramımız. Şimdi burada kapanışımı yapacağım arkadaşlar. Çayı içtik, bir afakanlar bastı. Yarın günlerden cuma, herkese hayırlı nurlu cumalar diliyorum. Dualarda buluşmak dileğiyle. Tekrardan 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve silah arkadaşlarının ruhu şad olsun. Mekanları cennet olsun. Bu vatan için canını feda eden tüm şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
İnşallah yarın kısmetse burada buluşuruz arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.